İşte bu sivil toplum kuruluşları insanların mesleki sorunlarını, insanların dertlerini, problemlerini bir araya gelip ifade etmelerine vesile olabiliyor. Nasıl bir mesleki sorun varsa bunun üzerine eğilip biz de bu işlerin içine girerek çözüm üretme yoluna gitmemiz en doğrusu.
Yönetim kurulundaki arkadaşların gerçekten inanılmaz bir çabası ve gayreti var.
Biz yönetim olarak üstümüze düşen her şeyi yapmaya bugünden hazırız.
Aslında başkanım bir ortaklık anlatıyor bize.
İstediğiniz kadar güçlü olun, istediğiniz siyasi partiye yakın olun, istediğiniz kadar zengin olun. Arkadaşlar, bir ekip değilseniz hiçsiniz.